Gördüğünüz çiçek Acem halısı çiçeği. Bu çiçeği şöyle 3 tane dal olarak diktim. Daha sonra böyle verdikçe, çoğaldıkça çoğaldı. Hava böyle kapalı olduğu zaman kendini şöyle çiçeklerini kapatıyor. Hava açtığı zaman çiçeklerini açmaya başlıyor. Çok alımlı ve güzel bir çiçek. Dikmenizi tavsiye ederim. Şöyle azdıkça azıyor. Büyüdükçe büyüyor. Çok güzel bir çiçek. Tavsiye ederim dikmenizi. Güneş gören Acem halısı çiçeğinin açmış hali. Dediğimiz gibi hava soğuduğu zaman, kötü olduğu zaman kendini kapatan çiçek. Şimdi güneş görüp kendini şöyle açıyor.